Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Selamünaleyküm diyerek videoma başlıyorum. Bugün sizlerle çok güzel bir pirinç pilavı yapacağız. Nohutlu. Ee, biz çok seviyoruz ailece. Ee, İnşallah siz de seversiniz, beğenirsiniz. Çok güzel oluyor. Bir de pirinci tutturabilirseniz tane tane e, tadı, lezzeti harika oluyor. Öncelikle göstermiş olduğum bu kase ile önceden yıkamış olduğum pirincimi ılık suyumun içine e, aldım ve üzerine biraz da su dök, tuzunu döküyorum şimdi. Biraz bol olsun arkadaşlar tuzu. Pirincimizi güzel sıksın. Şöyle bir karıştırıp şimdi beklemeye alacağım. Ee, birkaç saat veyahut da daha önce de ıslatabilirsiniz. beş altı saat önceden de. Yarım saat kadar da bekletebilirsiniz ama ne kadar beklerse o kadar iyi oluyor arkadaşlar. Pirincimi süzüyorum. Ve fazla tuzunu atması için bol suda durulayacağım pirincimi. Tane tane olması için bunlar püf noktaları. Evet, güzelce yıkıyorum. Ne kadar iyi durularsanız o kadar tuzu, fazla tuzunu atar. Evet, şimdi ısınmış olan ısıt, ısıttığımız tavamızın içine bir kaşık tereyağını alıyorum. Ve üzerine de sıvı yağ ilave edeceğim. Pirinç pilavı biraz yağı seviyor. Kaldırıyor biraz yağı. Bundan dolayı çok yağda kısıtlama yapmayalım. Ben yaklaşık bu bir kase pirincime bir çay bardağına yakın, yarımı geçkin sıvı yağdan ilave ediyorum. Tereyağı erisin. Fazla kızartıp yakmadan tereyağını, pilavımızın rengi beyaz olması için. Yanarsa tabii ki renk sararır, pirincin rengi de sararır. Şimdi pirinçlerimi alıyorum ve yağımın içine, ısınmış olan yağımın içine koyup pirinçleri güzelce kokusu çıkana kadar kavuracağım.
Gördüğünüz gibi baya baya karıştırıyorum, kavuruyorum pirinci. Ne kadar güzel kavurursak o kadar güzel olur pilavımız, tane tane olur. Görüldüğü gibi bayağı kavruldu. Pirinçlerimiz sertleşti görüyorsunuz. Şimdi bir tane kesme şekeri e, pirincimizin içine koyuyorum. Evet, üzerine de biraz limon sıkıyoruz. Bu ayrıntıyı sakın katlamayın, atlamayın arkadaşlar. Çünkü ufak nüanslar kaçırılmaması gerekiyor ki yaptığımız işlem tam olsun. Şimdi sıcak suyumuzu hazırladık. Evet, şimdi pirinç ölçtüğüm kaseyle bire bir buçuk koyuyorduk suyunu. Daha önceki pilav tarifimde de anlatmıştım. Bir buçuk kase suyumuzu koyuyoruz pirincimize. Evet. Aynı ölçtüğünüz kapla, ister kase olsun ister bardak olsun bire bir buçuk. Bunu hiç unutmamamız gerekiyor. Pirinç pilavında eğer tuza ıslatmışsak bire bir buçuk. Ama tuza ıslatmadan da yapılabiliyor. O zaman bire iki suyu alıyor. Evet, şimdi buzluktan muhafaza ettiğim nohutum vardı. O nohutumu da olduğu gibi buzuyla birlikte hiç erimeden pilavın üzerine ilave ettim. Ve karıştırıyorum. Zaten hemen salıyor kendini. Evet, tuzunu da atıyoruz. Aman tuzunu arkaya bırakmayın arkadaşlar. Çünkü pirinç kendini salar tuz almadığı zaman. Aslında az atıyoruz zaten. Daha önce çünkü suyuna da ıslatırken de koymuştuk ya tuz. Ee, tadarsanız, suyunu tadıp atarsanız daha da garanti olur. Evet. Bakın kaynamaya başladı. Kaynadıktan sonra e, altını en kısık, ocağımızın en kısığına mümkün olduğu kadar, hatta çay demler gibi dediğimiz bir kısıklık var. Ben o ayarda yaparım pilavı. Evet, arada bir açıp karıştırıyorum bu şekilde.
Hiç korkmayın karıştırmaktan. Yani eskiler bize pilav karıştırılmaz diye öğrettiler ama e, yok, hayır, güzel kavrulmuş bir pilav hiçbir zaman karıştırmadan zarar görmez. Biraz daha pişmesi için bekliyorum. Evet, şimdi kapağını açtım ve pilavlarımız gördüğünüz gibi tane tane olmuş, suyunu da çekmiş iyice. Güzelce pişmiş. Şimdi ikiye katlamış olduğum peçetemi, e, mutfak rulosu diyoruz, ağzına kapattım ve demlenmesi için, dinlenmesi için e, bırakıyorum. Bir on beş yirmi dakika dinlensin arkadaşlar. Ve daha sonra açtığımızda evet, oldukça güzel dinlenmiş, biraz daha kabarmış, tam netliğini almış bir pilav. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. Ee, lezzeti de çok çok güzel oluyor. Nohut ayrı bir lezzet veriyor. Ee, denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Nohutlu pilavımızı ister bu şekilde ikram ederiz. Her şeyin yanına yakışıyor zaten. Ee, isterseniz de benim biraz kavurma etim vardı. O kavurma etim de az olduğu için üzerine de koyabiliriz ama çok fazla olmadığı için içine de karıştırabiliriz. Böyle de çok güzel oluyor. Ee, hazırda varsa böyle bir etiniz, e, karıştırabilirsiniz. Veyahut da haşlanmış tavuk, iki but haşlarsınız mesela. Üzerine koyarak da ikram edebilirsiniz. Mutfakta biliyorsunuz bayanlar e, çareler üretmeyi severler. Severiz yani biz bayanlar gerçekten çeşitlendirmeyi. Ne şekilde isterseniz ikram edebilirsiniz. Bakın böyle de çok güzel oluyor. Ee, kavurma et içine salıyor lezzetini de. Harika oluyor arkadaşlar. Bu şekilde de yapabilirsiniz diye örnek vermek için videomun sonuna bu şekilde ben de pilavı değiştirerek koydum. Kavurmayı koyduktan sonra e, biraz daha peçetemi örterek dinlenmeye bıraktım. Kavurma ile iyice özleşsin pilav o ısısıyla diye. E, ve açtığım zaman güzel bir manzarayla karşılaşıyorsunuz zaten. Evet, buyurun. Nohutlu pilav bu şekilde de kavurma etli ve nohutlu bir pilav oldu. Gayet güzel. Seçenek size ait arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Şu an için abone ihtiyacımız var daha henüz. Evet, servis tabağına alıyorum bu şekilde sizlere göstermek için. Ee, sıcak olduğu için biraz e, buhar yapıyor kameramın ekranına.
Bakın bu şekilde yaparsanız inanın pilav hiç yapışmıyor. Ee, kadınların korkulu rüyası. Ee, tane tane koyduğum zaman görüyorsunuz. Ki şu anda baya baya sıcak yani. Soğuduktan sonra daha da biliyorsunuz biraz daha ılıdı mı daha tel tel ayrılır. Evet, ben böyle kavun kestim yanına. Kavunla birlikte yiyelim diye. Yapan, yiyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Ee, hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Abone olduktan sonra zile basmayı unutmayın ki bildirimleri alasınız arkadaşlar. Hoşça kalın.